Washington DC'de 2 gündür devam eden NATO zirvesinin sonuç bildirgesi yayımlandı.
Respect for leader of the opposition, but it's come.
Bildirgede ittifakın Ukrayna'yı NATO üyeliği de dahil olmak üzere tam Avrupa Atlantik entegrasyonuna giden geri dönüşü olmayan yolda desteklemeye devam edeceği belirtilerek müttefiklerin gelecek yıl içinde Ukrayna'ya asgari 40 milyar avroluk askeri yardım finansmanı sağlamayı planladığı kaydedildi. Bildirgede Rusya'nın Birleşmiş Milletler Şartı da dahil olmak üzere uluslararası hukukun bariz bir ihlali olarak Ukrayna'daki savaşın tek sorumlusu olduğu, Rus kuvvetlerinin ve yetkililerinin insan hakları ihlalleri, savaş suçları ve diğer uluslararası hukuk ihlalleri için cezasız kalmasının söz konusu olmayacağı kaydedildi. Bölgesel barış ve güvenliği desteklemek amacıyla Batı Balkanlarla siyasi diyaloğun ve pratik işbirliğinin geliştirilmeye devam edileceği kaydedilen bildirgede 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi'ne de atıf yapılarak müttefiklerin Karadeniz bölgesinin güvenliği, emniyeti, istikrarı ve seyrüsefer özgürlüğünü korumaya yönelik çabalarına destek teyit edildi. 75. NATO zirvesine ev sahipliği için de ABD'ye teşekkür edilirken 2025'te Hollanda'da gerçekleşecek zirvenin ardından bir sonraki zirvenin Türkiye'de yapılacağı duyuruldu.